Kanalıma hoş geldiniz arkadaşlar. Sizlerle birlikte bugün tekrar değerlendirmede bulunacağım. Ee, önemli bir haftalık kapanış geliyor. Bunu iyi görmek lazım. Bu açıdan sizlere bir paylaşımda bulunmak istedim. Lütfen dikkatli dinleyin. Çünkü sizlerin faydasına olacağını düşünüyorum ben. Buna geçmeden önce de arkadaşlar sizlere paylaşmış olduğum altcoin'ler vardı. Ve bu altcoin'lerde gerçekten önemli hamleler geldi. Dün A V A X'ı paylaşmıştım ki A V A X'ı daha önce yeşil alan bölgesinde de haftalıkta dikkatli olmamız gerektiğiyle ilgili bilgi paylaşımında bulunarak paylaşmıştım ve bunun için video çekmiştim. Ve dün yapmış olduğum paylaşımdan sonra bakın şu görmüş olduğumuz bölgelerdeydi dünkü paylaşımda. Yani o saatte bu saate kadar bile yüzde yirmi altı nokta kırk beşlik yani yüzde yirmi beşlere varan bir hamle geldik. Bu gerçekten başarılı bir hamleydi. A V A X'ı ben size daha önce söylemiştim. Yani bu alanlarda özellikle de bu bölgelere gelene kadar takip ediyorduk. Son iyilemeyle stop oldu ama tekrar işleme dahil olduk ve gerçekten tam yerinde sıfır noktasında yakaladık ki bu da bizlere arkadaşlar yaklaşık yüzde otuz altı bir getiri yirmi dört saatlik bir süre içerisinde verdik. Bu gerçekten harikaydı. İşte bu açıdan doğru yer ve zamanda bulunduğunuz zaman arkadaşlar bu süreçte her zaman ne yapabiliyoruz? Para kazanabiliyoruz. Dün paylaşmış olduğum coinler içerisinde S H I B de vardı. S H I B bildiğiniz gibi arkadaşlar sizlere söylemiş olduğum bölgeyi ne yapamadı? Geçemedi. İşte bu yüzden bölgeler, kritik alanlar önemli. Sizlere söylemiş olduğum kritik dirençlere özellikle dikkat etmeniz gerekiyor ki onların kırılımını iyi bir şekilde takip edebilelim. Bakın dün özellikle de sizlere S H I B için turuncu bölgenin çok önemli olduğundan bahsetmiştim. Daha önce kırmızı alan bizler için önemliydi. Bu bölgeyi geçtikten sonra zaten ilk hedef bölgesi burası oldu ama turuncu bölge üzerinde günlük kapanış gelmedi. Bu yüzden S H I B takip edecekseniz arkadaşlar bu alana dikkat etmeniz gerekiyor. Bu alan kırılmadan yeni sert yükselişler beklemem. Bu yüzden bu alan kırılır ve konfirm olursa işte o zaman yoluna devam edebilir. Bu yüzden S H I B takip ediyorsanız bu turuncu bölgeye çok dikkat etmeniz gerekiyor. Şimdi buradan Bitcoin'e gelmek istiyorum. Şimdi Bitcoin'de özellikle de haftalıkta sizlere yapmış olduğum paylaşımlar vardı. Günlükte yapmış olduğum paylaşımlar vardı. En son bakın haftalık grafikte özellikle de baktığımız zaman bu görmüş olduğumuz bölgelerde bir çanak kulp formasyonundan bahsetmiştim sizlere. Ve sonrasında bu bölgelerden geri çekilmenin yaşanma olasılığı çok normal olduğundan bahsettim ki geri çekilme yaşanmadan hareketine devam ediyor. Ve akabinde bu bölgelere gelir giderse ondan sonra şuradaki çanak kulp formasyonu zaten buradaki range bölgesi e, deviyasyon alanıyla aynı alanı gösteriyor. Bunun bir tesadüf olmadığından bahsettim ve hala hamle devam ediyor. Ama burada kritik bir haftalık kapanış var. Özellikle de kullandığım indikatörler açısından çok önemli. Bunu sizlerle paylaşmak istiyorum. Nedenine gelince Haftalar öncesinden şu görmüş olduğumuz alanda bir al sinyali vermişti Bitcoin. O zaman zaten sizlere paylaşımlarda bulunmuştum. Şu kırmızı bölgelere geldiğinde hep sizlere paylaşımda bulundum ve bu bölgeden sonra en az yüzde on üçlük bir düşüş yaşandığını şu görmüş olduğunuz bölgede söylemiştim ki bölgenin likiditesi alınmıştı, artık dikkat etmemiz gerekiyor demiştim. Ve sonrasında bu bölgelerden daha fazla geri çekilme yaşandı. Sonra katıldaki arkadaşlarla biz şurada zaten haftalıkta bir al sinyal tekrar yakalamıştık ama şu bölgenin geçilmesini bekliyordum. O da geçildi zaten. O zaman sizlere de paylaşmıştım. Şu an için baktığımız zaman arkadaşlar iki tane kritik bölgede olduğumuzu görüyoruz. Neden? Haftalıkta daha önce B T C'nin çok kritik kırdığı bir alan var arkadaşlar. otuz yedi bin beş yüz bölgesi. Bu alanı kırdıktan sonra hiç retest bile yapmadan çok sert düştü. Ve şu an için tam bu alana ne yapmış durumda arkadaşlar? Gelmiş durumda. Ve bu alana gelirken kullandığım indikatör tekrardan şu görmüş olduğumuz bölgede özellikle dolar bazında otuz beş bin üç yüz bölgelerini bir direnç aşmış durumdayken Tether bazında arkadaşlar bu biraz daha farklı, özellikle de vadeli de tam otuz altı bin bölgesinde bir direnç açmış durumda. Zaten son yapmış olduğum paylaşımların hepsini zaten Tether paritesi üzerinden sizlere yapıyorum. Bu da bize şunu gösteriyor. Eğer Bitcoin bu görmüş olduğumuz bölgeyi bugün kırar ve bu hafta içerisinde de konfirme olursa bu gerçekten olumlu olur. Bu ne anlama geliyor? Şimdi bu bölgeler kırıldıktan sonra arkadaşlar görmüş olduğunuz gibi daha önce de bununla ilgili güzel örnekler var ve B T C bölgeleri kırdıktan sonra çok sert hamleler yapabiliyor. Hemen sizlere dolar bazında biraz daha geçmişe gidip örneklerini gösterdiğim zaman biraz daha iyi anlayacaksınız beni. Bakın bugüne kadarki kırılım ve retestlerinden sonra özellikle de genellikle bir boğa tuzağı oluşturmuş ama bölge tekrardan geçildikten sonra harika yükselişler başlamış. Bakın alanı burada kırmış, retest için gelmiş ve sonrasında büyük bir döngü başlamış. Burada şu anki hamleye benzer bir hamle var. Bakın alanı kırmış, retestini yapmış, hamle başlatmış. Alanı kırmış, retestini yapmış, hamle başlatmış. Burada alanı kırdıktan sonra hiç retest yapmamış. Zaten çok sert mega boğa yaşanmış arkadaşlar burada ve hareket gitmiş. Bakın buradaki kırılımdan sonra bile yükselse bile fiyat neredeyse bu bölgeye gelmiş ve buralardan teyit almış. Bakın burayı kırdıktan sonra hareket tekrardan harika bir şekilde devam etmiş ki kıran mumların yapısı da önemli. Bakın burada maribuzu var. Yani çok güçlü. Altında ve üstünde hiçbir iğne yok. Bu çok güçlü bir alım demek. Karşısında zaten satıcılı alan var. Alan boşaltılmış. Yani bu ne? Karşılıklı momentum savaşı ve savaşı kim kazanmış? Bu bölge kazanmış. Bu ne anlama geliyor haftalıkta? Zaten savaş kazanılmışsa çok daha sert yükselişlerin geleceği anlamını taşıyor ve mumların altında bakın hiç iğneleme yok. Çok e, kaliteli ve yükseliş mumları gördük ve ondan sonra gördüğünüz gibi geri çekilmeler yaşandı. Geri çekilmelerde de şu görmüş olduğumuz yeşil destek açılır arkadaşlar. Bakın bu kırılıp retest edildikten sonra da düşüş daha da güçlenir.
Şimdi burada baktığımız zaman bundan önceki boğa dönemlerinde bakın yine bir kırılım var. Retest için bir miktar geri çekilmiş ama retestini yapmadan tekrardan hamle devam etmiş. Ama bunlar biraz e, özellikle de güçlü boğa dönemlerinde yaşanmış. Bakın şu görmüş olduğumuz alanlarda da geçilemediği zaman bakın geçilememiş, düşüş geçilememiş, düşüş geçilememiş, düşüş geçilememiş, ne olmuş? Düşüş gelmiş. Sonrasında bakın çok sert kırmış, retest de bile gelmemiş. Yani bir sürü örnek var ama burada bizler için önemli bazı detaylar var. Bakın bu da önemli bir örnek. Kırmış, retest yapmış ama sonrasında bu görmüş olduğumuz bölgeyi yutmuş. Bu da çok güçlü bir satış potansiyeli olduğunu gösteriyor. Yani benim burada sizlere anlatmaya çalıştığım şey ne? Biz yine çok güçlü bir alandayız, çok kritik bir dirençteyiz. Bu bölgelerde artık biraz daha dikkatli olmak gerekiyor. Çünkü bakın kırılımdan sonra aşağı tekrar gelmiş, kırmış, retest bölge altında kalmış, kıramamış, geri gelmiş. Yani kritik bölgeleri hep bize vermiş. Biz şu anda yine kritik bir bölgedeyiz. Özellikle de Tether Partisi'nde buna dikkat etmemiz gerekiyor. Sonuç olarak kısaca şunu anlatmaya çalışıyorum aslında sizlere. Biz eğer otuz altı bin bölgesi üzerinde bu hafta bir kapanış yaparsak belki bir miktar daha yükseliş gelip retest için geri çekilme olasılığı olabilir. Bakın biraz önce gösterdim. İşte yirmi işlemin mesela üç tanesinde geri çekilmemiş. Burada önemli olan şu. Retest sonrasında bölgeyi koruyup koruyamayacağı arkadaşlar. Bizim için en önemli şey bu ve bu yüzden bu hafta çok önemli bir hafta. Retest yapar veya yapmaz önemli değil. Bölgeyi gerçekten koruyabilirse bu yükselişin devam edebilme potansiyelini bizlere gösterir ki önemlidir. Aynı zamanda şu görmüş olduğumuz bölge retestine gelmiştir. Ve özellikle de size tam olarak sayı vermesi açısından burayı sizlere belirtmek istiyorum. Hatta şu mavi çizgimizi buraya getirelim ki tam olsun arkadaşlar. Bakın bu görmüş olduğumuz otuz yedi bin dört yüz bölgesi diyelim biz buna. Bu bölgenin geçilmesi gerçekten çok ama çok önemli. Eğer biz otuz yedi bin dört yüz bölgesi üzerinde bu gece bir kapanış yaparsak bu bizler için daha da olumlu olur. Ama burada tabii ki gelecek haftaki kapanışı görmek şartıyla. Bu açıdan bu hafta manipülasyonların yoğun olduğu bir hafta olabilir. Buna dikkat etmek için özellikle bu videoyu çekiyorum sizlere. Gelgitler yaşanabilir. Bundan öncekilerden biraz daha fazla olarak bu süreçte dominansa dikkat etmemiz gerekiyor. Dominans eğer B T C'de bir düşüş gelirken dominans da yükselirse çok dikkat etmemiz gerekiyor. Bu altcoin'lerde ezilmeleri getirebilir. Ama tekrar altını çizerek belirtiyorum ki bunlar birer fırsat olur. Çünkü dominansa baktığımız zaman arkadaşlar günlükte açılmış bir destek var ve bu dominansın yukarı gidebilme ihtimalini gösteriyor. Çünkü aynı zamanda bakın dominansta burada gerçekten çok güçlü bir engulf bölgesi var arkadaşlar. Bu bölgelere dikkat etmek gerekiyor. Tam destek bölgesinde bu tekrardan bir yükseliş yaşama olasılığını gösteriyor. Kesinlik ifade etmez tabii ki. Görmemiz gerekiyor arkadaşlar. Yani konfirmasyonları görmemiz gerekiyor. Ama burada günlükte ve haftalıkta kritik bir bölgede olduğumuzu sizlere altını çizerek belirtiyorum. Bu süreçte B T C ve dominans kardeşliğinin çok yakın bir şekilde takip edilmesi gerekiyor ki en azından hem altcoin'lerde hem Bitcoin'de bu piyasada en iyi şekilde faydalanabilelim.
Bu da bize biraz temkinli olmamızı gösteriyor. Temkinli olmak da nedir arkadaşlar? Stopsuz işlem açmamak. Bitcoin belki de buraları yarıp gidecek, yani bir haber gelecek, farklı bir şey olacak, çok sert gidecek. Ya da gerçekten olumsuz bazı gelişmeler olacak ya da artık buralarda bir es vermeye karar verecek. Tekrardan burada geri çekilmeler yaşanacak. İşte geri çekilmelerde dominans pozitif mi olacak, negatif mi? Altcoin'ler için bizi ilgilendiren durum bu. Çünkü B T C'nin yükseliş veya düşüş yaşaması bizleri çok fazla ilgilendirmiyor. Bak şu görmüş olduğumuz alanlarda, şu görmüş olduğumuz bölgede, şu görmüş olduğumuz bölgede olduğu gibi bir konsolidasyon yaşaması, dar bir alanda gelgitler yaşaması bizler için daha olumlu olur. Önemli olan o süreçte de dominansın negatif olması. Bu piyasaya bu süreçte, özellikle şu anki yaşamış olduğumuz süreçte para akışının devam edeceği anlamını taşır ki olumlu olur. Ama B T C retest için geri çekilir, otuz altı bin hatta otuz beş bin üç yüz bölgelerine kadar geri çekilme yaşar da ve sonrasında bu süreçte de dominans negatif olursa işte o zaman dikkatli olmak gerekir arkadaşlar. Bu, e, en azından belli bir oranda geri çekilmelerin yaşanabileceğini gösterir. Bu tekrardan bizlere fırsatlar sunar. Yani son bundan önceki geri çekilmede nasıl fırsatlar yaşandıysa bundan sonra da fırsatlar yaşanmaya devam eder. Yani bu piyasada fırsat asla ama asla bitmez. Önemli olan belli risk getiri analizi doğrultusunda arkadaşlar belli oranlarda bunu takip edebilmek, sermayenizi yönetebilmek, bu süreçte para kazandıysanız bunu koruyabilmek. Eğer bunu koruyamazsanız zaten hiçbir anlam ifade etmez. Bu açıdan ben sizlere hem önemli kırılım yapmış olan coinleri paylaşıyorum, hem B T C'deki olasılıkları paylaşıyorum ki en azından piyasadaki olasılıkları, bakın bunlar kesinlikle ifade eden şeyler değil, olasılıklardır. Ve zaten teknik analiz bizlere sadece olasılık sağlar ve ben her zaman ne söylerim arkadaşlar? Bu piyasada başarılı olmanın tek şartı var. En yüksek olasılığı en düşük riskle takip edebilmek. Tekrar belirtiyorum. En yüksek olasılığı en düşük riskle takip edebilmek. İşte başarının anahtarı bu. Bu yüzden doğru yer ve doğru zaman diye defalarca, binlerce, belki yüz binlerce kez kurmuş olduğum bir cümle ki bu artık beyninize kazınsın istiyorum. Belki bu cümleyi duymaktan nefret bile etmiş olabilirsiniz ama maalesef gerçek bu. Doğru yer ve zamanda olamazsanız bu piyasada asla para kazanamazsınız. Bu boğa döneminde, yani bu küçük mini boğa dönemi dediğimiz olduğumuz dönemde altcoin'de mükemmel hamleler gelirken hala bırakın para kazanmayı, elindeki sermayesini yüzde yirmi beş, yüzde otuz eritmiş insanlardan mailler alıyorum. Hatta inadına short işlem açmaya devam edip elindeki sermayeden olmuş insanlar tanıyorum. Yani piyasayla inatlaşılmaz. Ya işte F E D para basmadı, o olmadı, bu olmadı, nasıl yükseliyor? Ya size ne arkadaşım F E D'in para basıp basmadı ya? Bunu bir türlü anlatamıyorum ben insanlara. Analiz ne diyor arkadaşlar? Bakın burada al sinyali gelmiş, burada sat gelmiş. Bırakın buradaki indikatörleri. Tekniksel anlamda neler var onlara bakmanız gerekiyor. Hangi direnç geçirmiş, hangi destek geçirmiş, nerelerde stoplar olabilir, piyasa yapıcıların adımları neler olabilir. Bunların hepsi analizle olabilecek şeyler. Yani bu işin dümeni burası arkadaşlar. Yani siz analiz bilmeden bu piyasadan para kazanamazsınız. Tabii ki haber takip ederek de yapabilirsiniz ama bu çok sınırlı olur. Bunu bilmek gerekiyor. Ama tekniksel analiz bu işin olmazsa olmazıdır. Ama en azından bu benim için. Sizin için farklı olabilir. Ben buna bir şey diyemem. Ama işte bir türlü Kafanızda bazı şeyler oturmadığı zaman işte bugün düştü, yarın düştü, yarın düşecek diye işlem bile almıyorsunuz. Ya işlem basit, daha önce sizlere anlattım. Belli risk getiri analizi doğrultusuyla üç beş tane coin seçer, kendinize göre bir strateji belirlersiniz. Eğer bu stratejiniz gerçekten yüzde elli beş, yüzde altmış oranında bir başarıya sahipse bu mükemmeldir. Yapmış olduğunuz işlemlerin yirmi tane işlemin on üç on dört tanesini kazanabiliyorsanız bu mükemmel ötesidir. Neden? Siz yapmış olduğunuz her işlemde bire iki şeklinde ilerlediğinizi düşünün arkadaşlar, ya da bire üç şeklinde. Yapmış olduğunuz işlemlerin yarısından fazla stop olsa bile siz yine zararda olmazsınız. Yeter ki öbürleri hedeflerine gidebilsinler yani. Anlatabiliyor muyum? İşte bu da strateji meselesi, sermaye yönetme meselesi, psikoloji meselesi. Bunu yapamadığınız sürece zaten para kazanamazsınız. Kayıpları gördükçe çok üzüldüğüm için buradan özellikle de söyleniyorum böyle. Bunun için de arkadaşlar dediğim gibi tekniksel analiz var. Ben riskli görmüş olduğum durumları ya da dikkat etmemiz gereken bölgeleri sizlere her zaman paylaşıyorum. Sizler de bu durumlarda kendinize göre bir risk getiri analizi doğrultusunda ilerleyebilirsiniz. Bunlar kesinlikle ifade etmeyen şeyler arkadaşlar. Bunu da bilmek gerekiyor. Haftalık kapanış sonrasında neler olur, belki daha hızlı mı gidebilir? Bunu şu an için bilmiyoruz. Bunu takip edeceğiz ve bu doğrultuda ilerleyeceğiz. Daha kısa zaman aralıklarında gelişmeler olduğu sürece de sizlere paylaşım yapmaya devam edeceğim. Ama bu hafta gelgitlerin yoğun olduğu bir hafta olacağını düşünüyorum ben. Bunu da tekrardan belirtmek istedim. Bunlar yine fırsatlar verecektir. Bunu da tekrar belirteyim ki korkmayın arkadaşlar. Korkmanıza gerek yok piyasadan. Yapmanız gereken tek şey stop kullanmak. Stop olursunuz, sonra daha büyük fırsat yakalarsınız. Bunu asla unutmayın. Hepinizi çok seviyorum, saygılar sunuyorum.